Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Ahmet Uğurlu'yu kaybettik ve hayat çok ilginç. Birkaç gün önce bir abonem Tabutta Rövaşata filmini analiz etmemi istemişti. Aradan bayağı bir zaman geçtiği için filmi yeniden izledim. Ama öncesinde başka bir videom vardı sırada. Tam onu bitirip bu filmin metnini yazmaya başlarken ölüm haberini duydum. Dolayısıyla usta sanatçıyı bolca andığımız bir video olacak bu. Sueda Baş'a önerisi için çok teşekkürler. Dedik ve geçtik videoya. Ahmet Uğurlu Usta'nın adı geçtiğinde aklımıza gelen ilk yapım Tabutta Rövaşata. Ben Behzat Ç'deki Aziz Başkomiser rolünü de çok sevmiştim, o ayrı konu. Tabutta Rövaşata'yı ise ilk kez izlediğimde daha çok beğenmiştim. Bazı filmler eskir, o dönem çok sevilse de bazı yönleri köhne kalır. Bu film de biraz öyle. Gerçi gerilla havasını hissettiren unsurlar bu dediğimin dışında tutulmalı. Ben özellikle kurgudaki aşırı dissolve kullanımı ve oyunculuklardaki derinsizlikten bahsediyorum. Ama bu dediğim şey kesinlikle Ahmet Uğurlu için geçerli değil. Adam deyim yerindeyse tüm filmi sırtlayıp götürüyor. Mahsun empati kurabildiğim tek karakter. Çok gerçek. Sıkışmışlığını, varoluş çabasını, sessiz direnişini ve imkansız aşkını çok güzel hissettiriyor bize usta. Ha, filmde Tuncel Kurtiz'in olması da ayrı bir tat bu arada. Zaten abimiz baksın, hırıl hırıl konuşsun yeter. Onu da kaybettik ya. Hatta bayağı oldu. Bazen inanmak zor geliyor. Ya bu abilerimiz tiyatrocu. Hem de gerçek tiyatrocu. Temelleri sağlam. Karakter yaratma, nüanslarını ortaya çıkarma, duygu grafiklerini iyi çizme konusunda muhtemelen kendiliğinden ve çabasız bir yol izliyorlar. Bahsi geçen film de sokağı anlatması bakımından önemli. Teknik yönden gördüğüm zayıflıklar tam da bu yüzden beni rahatsız ediyor aslında. Çünkü hikaye çok minimal ve gerçek. Yönetmenin sözleriyle bir yeraltı adamının falakadan şişen ayaklarıyla yeryüzüne çıkma hikayesi. Yönetmen Mahsun'u çok iyi anlatıyor ve yalan yok, çok iyi yansıtmış. Ama geri kalan öğeler sırıtıyor işte bu durumda. Zaten dönemi gereği tam bir erkek filmi. 90'larda Yeşilçam'ın çökmesiyle yeni sinemacılar ortaya çıkıyor. Serdar Akar en bilindik isim bu grupta. 97 yılında bir manifesto ile kendilerini gösteriyor bu grup. Çok uzun bir yolculukları olduğu da söylenemez. Derviş Zaim bu gruba dahil değil bu arada. Ama tematik anlamda bir benzerlik gözüme çarptığı için bahsetmek istedim. Tabutta Rövaşata 96 yapımı bir film. Bahsi geçen gruba mensup yönetmenler genelde erkek filmleri çekiyor. Ki bunu en net şekilde yine Serdar Akar'da görüyoruz. Gemide, Barda, Gemide'nin devam niteliğinde Kudret Sabancı'nın çektiği Laleli'de Bir Azize, bir grup erkeğin dertlerinin anlatıldığı eril bakışlı filmler bunlar. Tabutta Rövaşata da biraz böyle. İsminde bir futbol terimi geçmesinden de görülebilir aslında bu durum. Sıkıştığı o tabut gibi hayatta kendini var etmeye çalışan bir adam Mahsun. Bunu araç gasp ederek yapıyor. İnsanların yaşamlarını tadıyor aslında bu şekilde. Bir geceliğine de olsa onların hayatlarını, mekanlarını yaşıyor. Mahsun karakteri iyi de yazılmış aslında. Sarı isimli arkadaşını kaybeden, onun mezarında diğer dostlarıyla içki içen, hatta içkiyi toprağa döken, büfeden çıkma ekmek alan kendine has bir sokak adamı. Çıkma ekmek terimi çok iyi bu arada. Satılmamış bayat ekmeklere deniyor. Hala kullanılıyor mu? Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Bu arada Derviş Zaim'in bu filmi çekmek için verdiği emeği okuyunca insan saygı duymadan edemiyor.
Sinema bir tutku arkadaşlar. Yoktan var etme sanatı. Hikaye şöyle. Zaim Uğurlu'yu Kadıköy'de yakalamış ve demiş ki ben film çekeceğim, senin oynamanı istiyorum. Ama para yok. Senaryoyu okutmuş, Uğurlu çok beğenmiş. Demiş ki para bul çekelim. Sonra Tuncel Kurtiz'e ulaşmış Zaim. O da çok beğenmiş. Başrolü verirsen oynarım demiş. Ama yönetmenin aklındaki kişi Ahmet Uğurlu tabii. Anlaşamamışlar. Sonra Derviş Zaim annesinden bir miktar para almış. Bu parayı 60 kutu negatif filme ve bir tavus kuşuna vermiş. Zaten çekim ekibi de yakın arkadaşlarıymış. Herkesi ikna edip start vermiş çekimlere. Yönetmen diyor ki Tuncel Kurtiz büyük oyuncu, Ahmet Uğurlu çok çok büyük oyuncu. Altına imza atıyorum bu sözlerin. Mahsun'un hayata tutunma çabasını andırıyor aslında bu hikaye. Kısaca filmden bahsedelim. Orada burada kalan, yersiz yursuz bir sokak adamı var. Mahsun. Mahsun'u polis dövüyor. Kahveci kahvesinden kovuyor. Bir tek Tuncel Kurtiz'in oynadığı Reis karakteri ve birkaç arkadaşı destek oluyor ona. Diğerleri Mahsun'a bir böcek gibi bakarken bu bahsettiğim insanlar onun derinlerinde yatan masumiyeti görüyor. Orada yatıp burada kalkmasın, geceleri milletin aracını çalmasın diye bir iş ayarlıyor Reis Mahsun'a. Kahvenin tuvaletine bakacak, bir tane de odası olacak. Kahveye sık gelen bir kadın var. Öylece oturup dışarı bakıp sigarasını içiyor. Hüzünlü bir ifadeye sahip. O Mahsun'u gözlemliyor, Mahsun da onu. Aralarında sözsüz bir çekim var adeta. Bu olay cepte. Döneceğiz. Mahsun bir sabah Anadolu Hisarı'na sürüyor çaldığı bir otobüsü. Anlıyoruz ki ara sıra geldiği bir yer burası. Hisar'ın önünde bir muhabir ve ekibini görüyoruz. Haber yapıyorlar. Anadolu Hisarı müzeleştirilmiş. Eskiden içinde tavus kuşları varmış. İran'dan 50 tane yeni tavus kuşu gönderilmiş. Mekan hava katsın diye de burada dolaşacakmış kuşcağızlar. Mahsun öylece dinliyor bu sunumu. Sonra Hisar'a girmeye çalışıyor, bekçi sokmuyor. Mahsun diyor ki ben buraya hep gelirdim. Bekçi diyor artık gelemeyeceksin. Zaten kendine hiçbir yer bulamayan Mahsun'un bir alanı daha alındı elinden. Ona dair hiçbir şey kalmayana kadar devam edecek bu. Ama işte tuvalet için ayarlanan iş ona can suyu oluyor aslında. En azından kalacak bir odası var. Biriyle paylaşsa bile. Burada çalışırken demin bahsettiğim gizemli kadının her gün gelip masadaki kolonyayı alıp içeride uzun uzun kaldığını görüyoruz. Yönetmen bu kadının gizemini çok uzun tutmamış aslında. Daha filmin başlarında onun bir eroinman olduğunu görüyoruz. Tuvaleti de bu yüzden kullanıyor. Koluna iğne vururken sardığı tülbenti orada unutuyor bir seferinde. Mahsun giriyor, bakıyor üstünde kan var. Güzelce yıkıyor. Sonraki gelişinde veriyor kıza. İkili arasındaki çekim gerçekten de hissediliyor. Birbirlerini tanımak istiyorlar gibi. Mahsun ayaküstü bir sohbet sırasında kızı tanımaya çalışırken kalacak bir yeri yoksa burada konaklayabileceğini söylüyor. Kız da öyle böyle derken kabul ediyor. Bu arada eş zamanlı olarak Mahsun'un Hisar'dan bir tavus kuşu çaldığını görüyoruz. Böyle alacalı bulacalı güzel bir hayvan. Ona diyor ki aslında hepinizi almak isterdim. Özür dilerim seni onlardan ayırdığım için. Başta tavus kuşunun Mahsun'un kendisini temsil ettiğini düşün. Ama işte kızla olan sahnelerle birlikte düşündüğümde aslında kızı temsil ediyor. Çünkü Mahsun aynı tavus kuşuna dediği gibi kızı da kurtarmak istiyor. Ve kuşun renkli tüyleriyle kızın sarı tülbenti arasında bir bağ da kurulabilir. Neyse işte kız odaya bazı arkadaşlarının gelebileceğini söylüyor. Ama bu arkadaşlar öyle arkadaş değil. Böyle arkadaş. Kız eskortluk yapıyor yani freelance olarak.
Mahsun durumu anlayınca kızı kovuyor falan. Ama kız geliyor, yalvarırım beni Taksim'e götür, lütfen sen götür diyor. Gidiyorlar. Tarlabaşı'nda bir eve giriyor, biraz mal alıyor. Bu arada 90'larda Tarlabaşı ne çok kullanılmış ya filmlerde. Eşkıya'da da çok önemli bir yere sahipti. Ama tabii mimarisi, tekinsizliği, değişik bir estetiğe sahip. Şimdilerde iyice korkunçlaştı. İşte kız alıyor malı, Mahsun alıyor kızı, Anadolu Hisarı'nın oraya götürüyor. Sonra kız uyukluyor. Bu sefer alıyor reisin tekneye bindiriyor. Çalıyor yani tekneyi. Teknede kız uyurken başını okşamalar falanlar filanlar. Ben bu sahneler acaba hayal sekansı mı diye düşünüyorum. Çünkü daha öncesinde Mahsun uyurken eklemlenen bir sahnede teknede kızla geçirdiği vakti görmüştük ve ardından Mahsun uyanmıştı. Ama hayal değilmiş. Sahiden sahiymiş. Büyük bir dalga, rüzgar derken tekne kaza yapıyor, denizin dibini boyluyorlar. Tekne harap durumda tabii. Kızı hastaneye kaldırmışlar, Mahsun'da bir şey yok. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin lütfen. Hisar'a döndüğü sahne bundan sonraydı diye hatırlıyorum. Her şeyini kaybetmiş bir adam artık. Aç bir ilaç ortada. Reis de artık güvenemez ona. İçinde büyük bir hınç var yani Mahsun'un. Dönüyor Hisar'a. Bir tavus kuşunu alıp derisini yüzüyor. O bunu yaparken güvenlik onu görüyor. Hemen yakalıyorlar tabii oracıkta. Sonra haberlerde manşet. Evsiz adam aç kalmamak için yaptım dedi. Bu kadar basit işte. Adamın ne kadar karmaşık bir iç dünyası var aslında ama dışarıdan görünen bu. Öylesine bir adam. Videonun sonuna geldik. Ahmet Uğurlu'ya yeniden rahmet diliyorum. Bize hissettirdiklerin için çok teşekkürler büyük usta. O zaman ben kaçtım. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak. Beni özle.